Yanmışım sönmüşüm gözlerinden, bitmişim tükenmişim.
Ala İç Giyim ve Fizyoreborn Spa ve Masaj Salonu Elif Gök'ün sponsorluğu ile yeni yıla özel olarak, Hanzade Düğün Salonu'nda gerçekleştirilen Kadınlar Matinesinde Manisalı kadınlar doyasıya eğlendi. Matinede sahne alan Oryantal Zenne ve sanatçı Cenk Ürek, yoğun bir ilgi ile karşılandı.
Bitmişim tükenmişim. Hadi yürüyün hoppa. Bir ışıksın sen bu bedende, her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde. Yanmışım sönmüşüm gözlerinden, bitmişim tükenmişim hasretinden. Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Bir ışıksın sen bu bedende, her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben. Oynamak serbest, kaldır. Kudur Manisa bu akşam kudur. Gurbete gönderseler, anmasam hiç adını, silemezler gönlümden. Söyleme bilmesinler bu aşkın bittiğini. Neden beni bırakıp terk edip gittiğini. Yolumuz ayrılsa da dost kalalım seninle. Yalan olan sevgimiz ah, düşmesin el diline.